Astrolojide Venüs gezegeninin öneminden bahsedeceğiz. Venüs aşk, hoş olan her şey ya. Yani insanı böyle pembe bulutların üzerinde uçurtur. Öyle bir gezegendir, harikadır.
Venüs, astrolojide aşk, ilişkiler, güzellik ve değerlerin gezegenidir. Sevgi ve estetikle bağlantılı olan Venüs, bireylerin duygusal bağlarını, ilişkilerdeki davranışlarını ve hayattan zevk alma biçimlerini şekillendirir. Venüs, bireyin sevilme biçimini, nasıl sevdiğini ve romantik ilişkilerde nelere değer verdiğini belirler. Bu gezegen aynı zamanda sanat, estetik, güzellik ve maddi değerlerle de ilişkilidir. Venüs'ün burçlara ve bireyin doğum haritasındaki yerine göre her kişi farklı bir aşk anlayışı ve ilişki dinamiği sergiler. Venüs, Boğa ve Terazi burçlarının yöneticisidir. Bu iki burç, Venüs'ün enerjisini farklı şekillerde yansıtır. Boğa burcunda Venüs, daha fiziksel, duyusal ve maddi bir enerjiyle kendini gösterir. Boğa, Venüs'ün doğası gereği sevgi ve güzellikten keyif alma kapasitesini en yüksek düzeyde yaşar. Bu burç, hayatta dokunabileceği, hissedebileceği ve tadını çıkarabileceği somut değerlere yönelir. Aşk, boğa için sabırla büyüyen bir bağdır ve bu bağın kökleri sadakat, güven ve karşılıklı destek üzerine inşa edilir. Venüs Boğa burcundayken bireyler ilişkilerde fiziksel temas, dokunsal bağlar ve güvenlik hissine daha fazla önem verir. Boğa burcundaki Venüs aynı zamanda doğaya ve güzelliklere duyulan hayranlığı artırır. Bir boğa kadını Venüs'ün etkisiyle sevdiği kişiyi her şeyin üzerine koyar ve onu hayatının merkezi haline getirir. Ancak bu sevgi sıradan bir sevgi değildir. Yoğun, derin ve zaman zaman sahiplenici bir aşka dönüşebilir. Boğa kadını Venüs'ün enerjisiyle partnerine karşı tutkulu bir bağlılık sergiler ve aşkta çılgınca bir fedakarlık yapma potansiyeli taşır. Terazi burcundaki Venüs, aşkı daha sosyal, dengeli ve zarif bir şekilde ifade eder. Terazi, Venüs'ün hava elementiyle birleştiği burç olarak ilişkilerde estetik, uyum ve zarafeti ön planda tutar. Venüs, Terazi burcunda aşkın entelektüel ve sosyal yönünü güçlendirir. Terazideki Venüs, partnerine nazik, diplomatik ve romantik bir yaklaşım sergiler. İlişkilerde uyum ve denge arayışı, Terazi burcunun Venüs etkisiyle güçlü bir şekilde ortaya çıkar. Terazi, Venüs enerjisi sayesinde ilişkilerde yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel bir bağ arar. Estetik ve güzellik tutkusu, terazinin Venüs'ten aldığı enerjiyi artırır. Bu nedenle terazi Venüs'ü, bir ilişkinin hem görsel hem de duygusal açıdan mükemmel olmasını ister. Ancak terazi burcundaki Venüs, boğaya kıyasla daha az sahiplenici ve daha özgür bir enerji taşır. Boğa burcundaki Venüs, bir boğa kadını üzerinde derin bir etki bırakır. Venüs, boğa burcunda yüceldiği için bu burçta yoğun bir sevgi ve bağlılık enerjisiyle hareket eder. Bir boğa kadını, Venüs'ün etkisiyle sevdiği kişiyi adeta hayatının odağı haline getirir. Boğa kadını, Venüs'ün doğasından kaynaklanan fiziksel temas ve bağlılık ihtiyacını güçlü bir şekilde hisseder. Sevdiği kişiye olan tutkusunu göstermekten çekinmez. Aşkını somut hareketlerle ifade eder.
Örneğin boğa kadını partnerine olan sevgisini onu şımartarak, hediyeler alarak veya romantik sürprizler yaparak ifade edebilir. Ancak bu sevgi yüzeysel bir sevgi değil, derin bir sahiplenme duygusuna dayanır. Venüs'ün etkisiyle boğa kadını partnerine karşı oldukça sadık, güvenilir ve koruyucu bir tavır sergiler. Ancak bu tutku zaman zaman aşırıya kaçabilir ve kıskançlık veya sahiplenme duygusuna dönüşebilir. Venüs, boğa kadınına aşkta derin, çılgın ve vazgeçilmez bir tutkunun sembolü haline getirir. Bir boğa kadını, Venüs'ün enerjisiyle sevdiği kişiye adeta bir mıknatıs gibi bağlanır. Bu aşk yalnızca romantik bir bağ değil, aynı zamanda bir yaşam tarzıdır. Venüs'ün boğa burcundaki konumu, bu kadını hem romantik hem de kararlı bir aşık yapar. Partnerine olan bağlılığı o kadar yoğundur ki, onun mutluluğu için kendinden ödün vermekten çekinmez. Venüs, boğa kadınının aşkı tüm duyularıyla yaşamasına olanak tanır. Sevdiği kişiye dokunmak, onunla vakit geçirmek ve birlikte paylaşılan anılardan keyif almak, onun için ilişkinin vazgeçilmez unsurlarıdır. Aşkını bir sanat gibi yaşar ve Venüs'ün etkisiyle bu sanatın her anını güzellik ve zarafetle doldurur. Venüs'ün boğa üzerindeki etkisi, aşkı sadece duygusal değil, aynı zamanda fiziksel ve maddi bir bağ haline getirir. Boğa kadını aşkını partnerine sadece sözlerle değil, eylemlerle de gösterir. Onun için aşk, güvenli bir limandır ve bu limanı inşa etmek için gereken her şeyi yapmaya hazırdır. Venüs'ün etkisiyle boğa kadını aşkta derin bir sabır ve bağlılık sergiler. Ancak bu sabır, partnerinden aynı bağlılığı görmediğinde yerini güçlü bir kıskançlık ve sahiplenme duygusuna bırakabilir. Venüs, boğa kadını aşkta sadece bir sevgili değil, aynı zamanda bir koruyucu, destekçi ve tamamlayıcı yapar. Onun aşkı, sevdiği kişiyi sarmalayan ve koruyan bir enerji haline gelir. Sonuç olarak Venüs, aşk ve ilişkilerde bireylerin nasıl sevdiğini, sevildiğini ve bağ kurduğunu belirleyen en önemli gezegendir. Boğa ve Terazi burçlarında yöneticilik yapan Venüs, bu iki burçta farklı şekillerde kendini gösterir. Boğa burcundaki Venüs aşkı tutkulu, somut ve derin bir şekilde yaşarken, Terazi burcundaki Venüs aşkı daha dengeli, zarif ve sosyal bir biçimde ifade eder. Özellikle Boğa kadını, Venüs'ün etkisiyle aşkta çılgın bir tutku ve bağlılık sergileyerek sevdiği kişiye hem romantik hem de somut bir sevgi sunar. Venüs'ün bu güçlü etkisi, aşkın evrensel bir bağ olarak insan yaşamındaki yerini vurgular.